Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tasty Blue'ya devam edeceğiz. Ve oyun oynarken birazcık size konuşacağım. 15. bölümden kalmıştık. Bakalım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. 10. bölümde kalmıştık. 15 dedim yanlışlıkla. 3, 4, 5, 6, 7. Yani en son bu bölümü yapmıştık. Şey yapmıştık. Bu Skrumba, ay şey Skrumba diyorum. Bu Skrumba tiyo suçu bayağı iyi yapmıştık. Şimdi Munching Marina. Çok değişik. Marina cümlesi bir yerden tanıdık geliyor ama bilmiyorum. İlk önce yerdeki kolaları falan geliyor. Hepsi, herkes bunları böyle denizlere atmış. Denizlerine kirlendi sonra. Seni de yiyeceğim adam, seni de yiyeceğim. Bekle bekle, seni de yiyeceğim. Sıra sana geldiğinde sen de gideceksin. Löpürt diye karnımın içine gideceksin. Kimse fark edemeyecek. Ama sen benim karnımın içine gideceksin. Siz de kuşlar. Gelin buraya. Konuşayım birazcık şeylerle ilgili, neden video atmadım bir ay boyunca. Yani dediğim gibi Popit videosunda da şey olmuştu yani. Çok fazla atamıyordum zaten, okullar falan başladı. Ben de okula gidiyorum, zaman kalmıyor, ödevlerimi falan yapıyorum. Yani sadece günde bir video gelebilecek. Zamanım olsaydı iki video atardım. Bir sabah video atardım, bir de akşam video atardım. Ama sadece şu an akşam video atabiliyorum. Yani akşam çok fazla aktif olan kişiler var. Yani çok fazla. YouTube'un şimdi en fazla akşam aktif oluyorlar. Çünkü dediğim gibi sabahları kimse giremiyor. Çoğu zaten okulda YouTube kullananların çoğu okula gidiyor, o yüzden sabahları çok aktif olamıyorlar. Ve ben de akşamları video çekmeye düşündüm. Şu an sabah video çekebiliyorum. Neden? Çünkü şu an 3 günlük şeydeyim. Tatildeyim 3 günlük.
Ve bu 3 gün içinde 3 video gelecek. O bayağı bir büyüdüm ben daha. <coughs> Bazen böyle öksürebilirim. Yani lütfen bunu bir şey olarak şey yapmayın. Büyütmeyin yani. Böyle bazen öksürebilirim. Balgamım var çünkü. Hop, adımı da yedim en son. Bakalım neler yemişiz. 80, 100, 120, 130, 140, 152. 152 tane <clears throat> bir tane insan yemişiz. 9 tane şey yemişiz. İstediği falan yemişiz. Onlardan falan yemişiz. Şimdi o bir bölüme geçiyoruz. Yani Frog Fare. Frog Fare. Fear. Değişik. Ha, kurbağalar var. Ben kurbağalar yoktu önceden ya. Kurbağalar da yeni getirildiler herhalde. Nam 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 nam. Yiyeceğim sizi, gel lan buraya. Yam. Kuluk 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 kuluk. <laughs> Çok değişik ses çıkartıyorlar. Aslında normal bir ses böyle kuluk kuluk kuluk. Hep böyle yapıyorlar ya, kuluk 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 diye. Bir de hızlılar da ha, yetişemiyorum. Kurbağalar nasıl bu kadar hızlı oluyor bilmiyorum. Bunlar zıplaması gerekiyor ama suyun içinde yüzüyorlar. Lan bir tanesini yiyemedim be. YouTube medya çok büyük bir medya olmaya başladı. Yani artık YouTube kullananların hepsi bildiğin oturum açıyor yani. Çok az var oturum açmaya. Herkes para kazanmak için oturum açıyor. Diyorlar ki şeyde YouTube'da fazla para var diyorlar. Eski kullanıcılar mesela Enes Batur gibi öyle eski kullanıcılar aslında bunu para için açmadı. Nereden biliyoruz? Çünkü 8-9 yıl önce ya YouTube medyada para verme diye bir şey yoktu. Ama o bir yabancı ülkelerde vardı. Ama Türkiye'de yoktu. Daha Türkiye medyada böyle bir şey yoktu. O yüzden o yıllarda açanlar para için değil, eğlenme amacıyla açmışlardı. Ve o kişilerin ilk aldığı para 25 kuruş. 25-10 kuruş arasında. İlk aldıkları para. Ve en son en fazla parayı alan şu an dünyanın en fazla abonesi olan PewDiePie olduğu için en fazla parayı da alan o. Günde 200 milyon lira alıyor. 200 milyon.
Ya şimdi öyle konuşmayayım ama o civarlarda alıyordur. Ben hiç araştırmadım. Ama eminim o civarlarda alıyordur günde. Hatta bilmiyorum, çok eskiden mi bakmıştım? Yani bayağı bir eskiden. 2 yıl, 2-3 yıl önce. Şu an değişmiş olabilir. Bilmiyorum şu an. Hatta azalmış bile olabilir. Bilmiyorum, düşüşte bile olabilir PewDiePie. Ve PewDiePie bir günde 1 milyon abone oldu. Yani adam yani günde 1 milyon abone alıyor ya. Nasıl olabiliyor anlamıyorum. Bazen 2-3 güne çıkabiliyor ama o 1 milyon olmazsa ise. PewDiePie ama Enes Batur gibi Türk kişilerden daha eski. 12-13 yıl önce. Yani çok çok daha eski. 4-5 yıl arada fark var. Bayağı bir fark var yani. Bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Hani böyle bir yon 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 büyüyor büyüyor ya. Çok seviyorum böyle oyunları ya. Yon yon büyüyor böyle. Her zaman 5 bölüm oynuyorum dediğim gibi. 5 bölüm olduysa. Şu an ne yiyoruz? Orka. Orka. Orkalar gelin buraya orkalar. Ben bunların Türkçesini bilmedim ki bunlar orka diyor. Hop. Şimdi gemiden falan küçük şeyler, deniz botları falan yemeye başladım. O ne hızlı geliştim ya. Uçak bile yiyorum. O büyük uçağı da mı yiyorum ben? Bekle. Evet, yiyebiliyorum. Ama daha onun yanına gelemedim. Oo. Selamun. <laughs> Gel lan buraya. Seni var ya bir gömçürürüm böyle. Nasıl böyle bir gömçürürüm. Allah. Allah. Ne kadar hızlı büyüdüm. Denizaltı yiyeceklerine gerek bile kalmadı. Uçaklarla falan ben hallettim bu işi hemen ya. Uf. Göm göm. Hoppa. Bu bölümü çok hızlı şekilde bitirdim. Orcas and Helikopter. Orcas and Helikopter. Orkalar ve helikopterler diyor. Tırr. Helikopterler hemen geldi orkaları yemeye başladığım için.
<clears throat> Aslında orkaları falan yemesem de geleceklerdi yani. <laughs> Oyunun mantığı bu. Orkaları yemeye başladığında da yani öyle bir şey olmayacaktı. Yemesem bile geleceklerdi çünkü benim ne kadar hızlı büyüdüklerimi biliyorlar. Ve benden artık korkuyorlar. Çünkü çok hızlı büyüyorum. Daha demin gördüğünüz gibi yargı dağıtmıştım daha deminki bölümde. Daha demin oynadığımız. Yani 5 saniyede böyle helikopterlere geçtim şimdi yaptığım gibi. <laughs> Ama daha demin oynadığım bölüm var ya arkadaşlar. Onu çok güzeldi ya. Hızlı hızlı bitirdim. Fark ettiniz mi o bölümü? Bu da öyle bitecek diye evet devam bitti. 4. En son bunu oynamıştık. Sırada Fish Ladder'lar. Fish Ladder. Fish Ladder. Fish Ladder. Gelin bakayım buraya. Anam. Ah. Ah. <laughs> Bana vurdu. Ah. Kafa attı bana. Allah belanı versin. O. Hı. Allah. Aa, gel lan buraya. <laughs> Havada yedim. Ben buraya gelsinler. Sen var ya. Evet. Vurmuyorlar ya. Hadi bir de geçiyorlar. Ya burada böyle bekleyecek miyim 5 saat ya? Daha 30 santimetresi bile olamadım. Şimdi olamadım hala. Şimdi oldum. Bunları bir tık büyüğüne bile yemiyorum ya. Hala küçükleri yiyebiliyorum yalan. Video 11 dakika oldu. Vallahi bir video 10 dakika sürüyordu. Bu birazcık uzun sürdü. Ama daha da sürer diye düşünüyorum. Ama bu son bölüm unutmuşum. Allah! Bu oynadığım şu an son bölüm. Hop. Ay gel buraya. Allah onu büyükleri hala yemiyorum. Tam büyükleri. Da. <laughs> Da.
Sizi güldürmeye çalışan kanallar gibi, mesela At Kafası, Yiğit, At Kafası kanalı gibi. Böyle değişik değişik kanallar var. Bunların hepsi de sizi güldürmeye çalışıyor. Bazıları da yani şu an YouTube'da en çok ilgi gören oyun, moda, gezmek, göstermek, makyaj. Yani bunlar YouTube'un şu an en çok izlenenlerin yerine giriyor. Ve yani ben de bunlardan içinde oyunu seçmeye karar verdim. Çünkü oyunu ben çok seviyorum, oyun oynamayı. Ve dedim ki bunları neden, yani neden ben de o bir insanlar gibi <clears throat> YouTube'da kanal açan insanlar gibi sosyal medyaya atıp insanlarla paylaşmıyorum dedim. Ve böyle video atmaya başladım. Ama videolarım atamamaya başladım şu anlık. Çünkü okul başladı ve bir ay önce okul yoktu. Daha yeni başladı okul. O yüzden atamadım video. Yani biz bu yüzden atamadım. O bir yıl önce de şeyden atamıyordum. Adı neydi? Neydi adı ya? Canlı ders yüzünden atamıyordum. Ve şu anda da okul yüzünden atamıyorum. Bildiğiniz gibi okullar açıldı artık. Okula gidiyorum ben. Bugün de basketbola gideceğim. Yani saat kaçta dersek? Saat şu an 10. Saat şu an 10. Ve 3 saat gibi, 2-2,5 saat gibi bir civarda basketbola gideceğim. Ve akşam bir video daha atacağım. Ya da atamazsam bugünlük bir video kalacak. Ama bir video kalacaktır eminim. İki video atacağımı düşünemiyorum. Yarın bir video daha gelecek. Yarınki videoda Tasty Blue olacak. Ve ben Tasty Blue'yun son bölümüne kadar geleceğim. Şu son bölümüne. Ve bitirişte Tasty Blue'yu o son bölümü size beraber oynayacağım. Yani ben bunları oynamadım. Şurada falan şuradaydım. Şimdi ben birazcık şurada falandım. Ben birazcık daha oynayayım. Buradaydım. Ice Cream'teydim. Ben birazcık öne gideyim. En son bölümü sizle beraber oynarım dedim. Ve bu köpek balığı çok güzelmiş. Sonra sizle beraber bu Yunus'a geçeceğim. Yunus da çok güzel. İkisi de mükemmel.
Yani çok sevineceğinizi düşünüyorum. İsterseniz şöyle bir en son bölüme gelmek için. Bu son bölüm değil, son bölümün bir arka bölümü. Yani çok güzel. Bu köpek balığını ben çok sevdim. Bu köpek balığını da yeni getirdiler. Yani yeni getirdiler dediğimde 5 yıl önce falan <laughs> yani. En yenisi aralarındakilerden. En eskisi o sarı balık. Ay turuncu balık. O en eskisi. La yiyemiyorum. Balıklar çok hızlı. Kartal yerim. Of kartal. Oğlum gag diye ses çıkartıyor ama bunlar kartala benziyor. Karga mı yoksa lan? Puffin yazıyor burada. Yukarıda puffin yazıyor. Bence bu karga. Ya da kartal. İkisinden biri. Kartal daha çok benziyor ama karga gibi ses çıkartıyor. Ne konuşuyorum ben yani. Dev gibi oldu. Bu en sinirlileri arasından biri. Bazen böyle konuşamıyorum. Dilim dönmüyor yani. Bunu aldırmaya umarım. Konuşamıyorum yani bazen. Bu da sizi bazen güldürüyor olabilir. Ve bu da güzel bir şey. Ben sizi aslında burada güldürmek istiyorum. Ama çok güldüremiyorum. Sadece şu an oyun oynayabiliyorum. Yani bir komiklik yapsam şu an beni kimse yani takmaz. Çok komik diye gülmez. Küçük çocuk ya ne diyor bu <laughs> diye benimle dalga geçerler. O yüzden ben de artık böyle komiklikler yapmak istemiyorum. İlk başta onun için açmıştım. Ama sonra ben dalga geçeceklerini anladığım için böyle yapmaya başladım. Bana ne kadar dalga geçerseniz geçin. Yani umurumda bile değil. Çünkü benimle dalga geçenler yani istediklerini yapsınlar. Dalga geçsinler, videomu sevmesinler, izlemesinler. Umurumda değil. Bir de böyle bir taktik var. Bu da böyle bırakın. Ah, o kendi kendine böyle kassın. Direkt ağzına ağzına löpür löpür geliyor. Hop. Tamam tamam. Oh, çok büyük. Kimsiniz? <laughs> Yargı dağıtmaya başladım yine. Kimsiniz lan siz falan böyle. Kimsiniz oğlum siz? Yunuslar falan. Bilmiyorum.
Hop. 7 metre oldum. Hatta şu an 10 metre olacağım birazdan. Belki 10 metre olacağım. 10 metre, 10 metre, 10 metre geliyor ve 10 metre oldum. Daha olmadım. 4 santim kaldı. 10 metre. Şu an çok güzel. Diye ağlıyorlar. Şunları yemeyi çok seviyorum ama bazen de sinir oluyorum. Çünkü bunları böyle dışarı atabiliyorum. Bazen dışarı atabiliyorum. O yüzden çok ama çok sinirleniyorum. Uf, yedim. Yedim. Güm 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 güm. Güm. Şu dev şeyleri de yedim. Tasty Planet'e de başlayacağım arkadaşlar. Ben aslında o Tasty Planet'i yine en sonuna kadar geleceğim ve sizle oynayacağım. En son bölümünde. Tek en son bölümünü sizle oynayacağım. Ben bu oyunları böyle yapmak istiyorum. Çünkü yani keyfini sen böyle yalandan falan güleceksin gülünç yerler olduğunda diyebilirsiniz. Ama yani bu oyunda ne gülünç bir yer var ki yani. Hiçbir yer gülünç değil. Sadece böyle yemekler yiyorsun, büyüyorsun gittikçe. Ama bu sadece insanın hoşuna gidiyor yani. Ve bu oyunda insanların hoşuna gitsin ve oynasınlar diye yapmışlar diye düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Bence de zaten öyle. Oo. Hoppa, çok güzel yedim. Totalde bakalım kaç tane şey yemişim. Yemek yemişim. Oo, bayağı bir fazla yemişim. 524 tane mi? Hoppa! Bu da onların yaptıkları o bir oyunlar. Bunları da oynayacağız. Hepsini bitireceğiz yani onların yaptıkları.
Ve şimdi bu bölümde oynayalım. Ve bu da son bölüm değil. Son bölümün bir gerisi daha deminki iki gerisiymiş. <coughs> Ben bilmiyordum bunu. Allah, bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Bu kendi kendine yiyor böyle. Ana kendi kendine yiyormuş. Kimsiz siz. Allah. <laughs> Bak. Aha, yemeye başladım. Allah. Vallahi sizi yerim. Oha. Aa, buradan bunlar düşüyor direkt böyle. Kafamı of of. Lan oyunu bitirdim. Ha, oyunu bitirmedim doğrusu. Direkt bu bölüm bitti yani. Arkadaşlar son bölümü de şu an yapmayacağım. Son bölümü size beraber yapacağım. Dediğim gibi en son 15. bölümde kalmıştık. Ve o 15. bölümü de yaptım. 3. bölümde görüşürüz. Doğrusu 4. bölümde görüşürüz. Bu 3. bölüm. 4. bölümde görüşürüz. O da yarın gelecek. Görüşürüz. Bay bay.